Rüyada kunduz hayası görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kunduz hayası görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kunduz hayası görmek. Kunduz hayası rüyada kunduz kunduz, derisinden kürk yapılan ve su kenarlarında yaşayan bir hayvandır. Kunduz hayası kunduzun kuyruğu altındaki guddeden çıkarılan ve hekimlikte kullanılan bir madde hayası, hastalığın uzamasına, hasta olan kimsenin bu rüyayı devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.